Ümit Bey merhabalar.
Evet, Fatih Altaylı videosu gibi başladık bu sefer. Merhabalar.
Sanırım
Şey var ya, orada ses Emre'ydi galiba çocuğun adı. Ben izliyorum videoları.
bilmiyorum çok.
Fatih Bey merhabalar falan diye cool bir şey. Biz senden de benden de o cool'luk çıkmaz. Ne benden Fatih Altaylı çıkar ne senden Emre çıkar. <laughs> Ama olsun biz ha deneyelim.
Ben moda... Tamam.
Ben de çünkü bazı sorulara Fatih Altaylı siniriyle cevap vermem gerekebilir çünkü. <laughs> Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, böyle bir giriş yaptık. Bu videoda böyle Semih'le oturduk. Dağın başındayız. Eymir Gölü'nün üzerinde bir yerlerdeyiz. Kupkuru bir arazideyiz. Hava iki buçuk derece. Yani niye böyle bir şey yaptığımızı bilmiyorum. Ama ben Instagram'dan hatırlarsanız soru cevap yapmıştım. Yani soruları toplayayım, bir YouTube videosunda cevaplayayım en çok sorulanları demiştim. Tam olarak o videonun içindesiniz şu anda. Sorusu olan ya da merak eden ya da sorularına cevap arayan varsa ne ala bu videoyla verim alabilir. Yoksa da ilaveten bu videonun altına da ilave soruları ekleyebilirsiniz. Sonrasında tekrar biriktirip belki bir şey yaparız. Evet Semih hoş geldin. <laughs> İyi oldu böyle güzel. Dağın başında iki sandalye çekip bence mantıklı oldu.
Araca da yakışır bir vaziyette değil mi?
Bu aracı da çok soruyorlardı. Öyle başlamış olalım. Mandan çok memnunum arkadaşlar. Dört çeker ve otomatik olması yeterli zaten. Karavandan memnunuz. Az önce Semih'le buraya tırmanırken de memnuniyetimizin ne kadar doğru olduğunu <laughs> anladık. Çünkü bir yerde dedik ki çıkmayacak galiba. Orayı da çıktı. Gayet memnunum. Düşünebilirsiniz yani.
Peki Ümit Bey, şöyle söyleyelim size, en çok sorulardan bir tanesi. Ankara'ya niye yerleştin abi?
Evet, bu çok soruldu mesela. Arkadaşlar açıklıyorum, Ankara'ya yerleştim. Evet, biz geçen sene Ankara'ya geldik. O hikaye şöyle, bunun spesifik acayip böyle majör bir sebebi yok. Mevcut İstanbul'daki oturduğumuz evden ani bir şekilde çıkmamız gerekiyordu. Hızlı bir şekilde hızlı aksiyon almamız gerekiyordu. O yüzden de hanımla konuştuk. Bir ev taşınacak. Büyük bir ev, büyük bir hengame. Acaba komple mi çıksak? Başka bir şey mi denesek? Hani sonuçta bizim işlerimiz dokuz beş ofisli işler olmadığı için biz de ofisimizi yanımızda <laughs> taşıdığımız için hani dedik öyle bir şey yapalım. Bir de ses de artık okul çağına geliyor. Ankara'daki hani vakıf okulları vesaire çok güzel bir eğitim sistemi var. Ankara o anlamda bir numara. Biz öyle bir aile paketi yaptık kendimize, geldik. Her hafta İstanbul'dayım tabii ki. Çünkü İstanbul'dan kopma gibi bir lüksümüz yok. İşimiz gücümüz her şeyimiz orada. Çoğu çekimimiz orada, farkındasınız. Ama şeyiz. Gidip geliyoruz abi. Alıştık araba kullanmaya. Yollarda olmaya alışık olduğumuz için çok bir dert yok. Keyfimiz yerinde.
Bu etapta yollarda giderken abi ekstra bir iş yapıyor musun? Tırcılık vesaire.
<laughs> Yok, yapmıyorum valla, şey bu paylaşımlı işler moda olmaya başladı ya mesela.
<laughs>
Öyle bir şeye yakında girsem herhalde oradan da bir yakıt parasını çıkarız gibi geliyor aslında. Çok fazla gidip geliyorum çünkü.
Tam bu soruyu sormuşken abi, aylık kazancın nedir?
Ya evet bak şimdi bu soruyu özellikle zaten burada ekrana da Semih vermiştir onları şu anda. Şimdi mesela bu hadsiz bir soru. Neden biliyor musun? Ya bu bunu sorman için bir baz bir ilişkiye ihtiyacım var. Bir arkadaşlık, bir dostluk. Hani biz tamam kamuya mal olmuş insanlarız ama ya günün sonunda da bu soruyu birine sormak için gerçekten bir samimiyet, bir hukuk, belli bir yıl, belli bir yaşanmışlık gerekiyor. En azından benim ahlakım için öyle, benim hayatım için öyle. Bunun için farklı düşünenler olabilir. Ona bir şey diyemem ama bizim geleneklerimiz ve örf adetimiz, ülke yapımız da böyle değil mi abi? Yani ben mi yanlış düşünüyorum? Yani o bir mahremdir. Hani durup dururken sen tanımadığın bir adama yoldan kaç para kazanıyorsun? <laughs> Böyle bir şey yok. Bunu geçin arkadaşlar. Yani bu saçma bir soru olduğu için ekledim. Yeterince kazanıyoruz ya. Allah gördüğümüzden aşağı koymasın. Yani hepimizin inişli çıkışlı hayatları var. Türkiye şartları ortada. Tamam biz Türkiye şartlarının üstünde para kazanıyor olabiliriz. Ya da altında bilmiyorum. Ya birçok insanın da altında kazanıyor olabiliriz. Bununla ilgili bir enflasyon ve mali veri yok elimde. Ama çok şükür hamdolsun. Başka bir lafım da yok. Ama bu soru mesela garip. Bunu yapmayın. Siz de mesela belli bir hukukunuz olmadığı insanı çevirip de falan filan mesela garip oluyor biraz. Bence garip.
Hani bize de bir sakal versene.
Ya bence yok ya. O öyle bir şey de değil ya. Onun sinyalini yapan açıkça yapıyor <laughs> zaten de. O bu başka bir şey ya. Bu hayırdır. Bu bunun içinde hayırdır var kanka. Değirmenin suyu nereden geliyor var. Bilmem anladın mı? Böyle bir garip bir şey var arkadaşlar. Ben oğlum ben yirmi bir yıldır çalışıyorum lan. Hani bir de öyle bir gerçek var yani. Şimdi zaten bunu soran da yirmi bir yaşında muhtemelen. Ben uzun yıllardır çalışıyorum. Benim yani bunu açıklamaya ihtiyacım yok ki abi. Çalışıyoruz lan işte. Ya benim babam da çok zengin olabilir bu arada. Mesela benim korkunç kira gelirlerim olabilir. Atıyorum keşke olsa da. Hani konu o değil yani bu sen bu gelir ne sen ne yapıyorsun hayırdır falan biraz garip geliyor bana abi. Oğlum üç beş kazanıyoruz yolumuzdayız ne yapalım yani işte. Evimizi geçindiriyoruz.
Sinyale gerek yok.
Evet.
Geçiminizi neyden sağlıyorsunuz? En çok onu merak ediyorum yine bu soruyla alakalı.
Evet işte.
Bununla beraber ekstra olarak diyorlar ki farklı bir ticari faaliyetiniz var mı?
Arkadaşlar sizin görmediğiniz ticari faaliyetlerim oluyor. Şöyle mesela atıyorum ben sunuculuk da yapan bir adamım. Her yaptığım işi gerçekten sosyal medyada görmüyorsunuz. Kapalı devre işler oluyor. Birinin bir ihtiyacı oluyor. Bir otelde bir program oluyor. Mesela anladın mı? Hani bu şey gibi kanka. Hani biz seni görmüyoruz bir yerde. Hayırdır bu arabalar falan nasıl? Hani biraz ona geliyor konu. O tonda soruyor insanlar ama hakikaten her yaptığımız işte sosyal mecrada yayınlanacak işler değil. Başka yerlerden de tabii ki para kazanma imkanı doğuyor yani. Onun için öyle şeyler de var. Ama bu biraz tabii ben televizyon ünlüsüyüm ya. Şey gibi baktığın zaman şimdi ben on yıldır dizide oynamıyorum. Ama dizi oyuncusuyum tırnak içinde ya. Şimdi bu şey gibi oluyor. Herif on yıldır dizide oynamıyor. Bu para hayırdır lan? <laughs> Bir şey. Hani böyle değil arkadaşlar. Başka işler yapıyoruz. Bir de hani gerçekten ortalama bir zekanın üstündeyseniz veya ortalama bir zekadaysan böyle YouTube sayfamı ya da ne bileyim Instagram sayfamı incelediğin zaman bazı yerlerden de para kazandığımı görebilirsin. Biz sonuçta reklam yüzü de oluyoruz ya bazı şeylerin. Hani bu çok artık ya bu önde bu ba- bağıran bir şey zaten. Bunu da ne bileyim ne iş yapıyorsun? Kuru yemişçiyim mesela. Hani atıyorum kajun işindeyim.
Ne bileyim ya bazı şeyleri kötü niyetli de buluyorum bu soruları zaten de. Geç yani. O, onun için zaten bu videoyu çekiyoruz Semih abi.
Peki Ümit Bey,
Ya beyi bırak artık ya. <laughs> Oğlum Ümit Bey gerildi mi? Baksana, sence Ümit Bey miyim yani? Baksana iki derece havada.
ciddi sorular var ama.
Ya ciddi sorulara ciddi cevaplar vereceğim Semih.
Pilotluk serüveni ne oldu? Bu iş nasıl başladı?
Ha.
Şimdi ticari faaliyetlerden buraya geçtik. Orası yetmiyor da pilotluğa mı başladınız gibisinden geliyor galiba.
Evet. Ya pilotluk konusunu anlatayım. Pilotluk konusu arkadaşlar bitmek üzere ama bitmiyor. Benim yüzümden bitmiyor. Çünkü işte bu taşınma hikayesi bilmem ne falan derken ben biraz tembelleştim. Daha doğrusu ara verdim bile desek yeridir. Hikayenin son iki aylık on haftalık kısmındayım. Ticari lisans almak üzere ama o sürece ben şu anda devam etmediğim için süreç bitmiyor. Yani yoksa pilotum, evet sivil bir pilotum şu an. Ticari pilot değilim ama zaten bitirip hemen bir havayolu şirketine başvurmak gibi bir hedefim ve iş planım yok önümde. O yüzden de böyle benim için bir zaman kaygısı yok. Lisansı almak benim için yeterli. Yasal olarak altmış beş yaşına kadar yapılan bir iş zaten bu. Dolayısıyla benim için onu bitirmek önemli. Onu da yakın zamanda işte şu ortalık bir düzelsin. <laughs> Bitireceğiz inşallah. Düzeleceğiz inşallah.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Pilotluk yapmak istiyorum. Evet ama herkesin aklına ilk önce havayolu pilotluğu geliyor bu işle ilgili. Yani pilotlukta, havacılıkta çok fazla iş kolu var. Ben onlardan birine yönelmek istiyorum. E, zamansal kaygım olmadığı için de şu an pilotluk meselesi askıda ve biraz gözden uzaklaştı ya da işte sorulara sebep oldu, ne oldu diye. Sebebi bu. Bir hava aracında göreceksiniz yani, ona eminim yani. Evet abi.
Solo Türk ve Emre Mert. Solo Türk'le nasıl bu kadar yakınsınız?
Evet. Evet, o da çok bu.
Kaliteli bir soru.
Evet, güzel bir soru. Çok da geldi zaten, yine arkadaşlar ekranda gördüler. Birkaç tane buna benzer soru geldi. Biz bu arada arkadaşlar gelen soruların içinden çok fazla tekrar eden sorulardan birkaç başlık çıkardık Semih'le. O yüzden bunları yayınlıyoruz bu videoda. Çok soru var. Çok teşekkür ederim gönderenlere ama yani grupladık diyelim. Yoğun soruları topladık bu videoda. E, Solo Türk meselesi, Emre Mert Yarbayımızla ben iki bin yirminin ocağında tanıştım. Dalaman'da onların çalışmaları vardı. Ben de Dalaman'da uçuş eğitimi için oradaydım. Orada tanıştım. Onlar ekip olarak beni o zaman da çok sağ olsunlar bağrına bastılar desem yeridir ve misafir ettiler. Sonrasında biz aşağı yukarı komutanlarımızla jenerasyon itibariyle yakın yaşlardayız. İşte Emre Mert Yarbayım benden üç yaş büyüktür. Murat komutanım iki yaş büyüktür. O zaman Serdar vardı, Serdar Doğan. O bir yaş büyüktür. Hani biz böyle aynı yaşların içinde olduğumuz için kafa yapılarımız uydu. Yasin Dikkule komutanım keza öyle. Başka bir dostluk hukuk gelişti. Dolayısıyla bir de bir arada olma fırsatımız oldu. Hani ben Konya'ya gittim, onlar Dalaman'a geldi, e, İstanbul'da buluştuk vesaire. Başka bir arkadaşlık geliştiği için aktif olarak görüştük. Dolayısıyla da onlar da imkanları dahilinde, onlara da kurumları ve kendi meslekleri izin verdiği ölçüde de beni misafir ettiler. Dolayısıyla ben de bunları zaten hesaplarımdan paylaştım. Yani bir orada iyi bir hukukumuz var. Kendilerini çok seviyorum ve sayıyorum. Zaten saymamak mümkün değil. Ayrıca kişisel olarak da dostluğumuzdan da çok memnunum. Şimdi mesela Emre Mert Yarbayım ayrıldı Solo Türk'ten. Görev süresi doldu.
O normal F on altı pilotluğu hali hazırda yaptığı görevine devam ediyor. E, Solo Türkiye şimdi zaten geçen sene işte Murat Bakıcı ve Yasin Dikkule dahil olmuştu. Komutanlarımız şimdi devam ediyor. Onlarla da işte zaten süre gelen bir iletişim olduğu için aynı şekilde devam ediyor. Yoksa ne Emre Mert Yarbay'ın bir yere gitti, ne Murat Bakıcı, Yasin Dikkule yoktu. Hepsi zaten bir arada. Görev süreleri değişiyor, görev yerleri değişiyor. Ben hani sağ olsunlar beni de aralarında bir şekilde tutuyorlar. Biz sosyal yaşamımızda bir araya gelmeye çalışıyoruz. Aslında benden çok Ses'in kankileri onlar <laughs> aslında, evet. Emre Mert'le piyano falan seansları var biliyorsun Ses'in. O yüzden arkadaşlar onu görüp soruyorlardır. Kişisel olarak da benim tabii ki bir hem Solo Türkiye hem onların şahıslarına büyük bir hayranlığım var. Arkadaşların dışında hayranlığımız var. Bunu da söylemekten gurur duyuyoruz her zaman.
O zaman buradan tüm ekibe
Evet, tekrar selam göndermiş olalım. Onlar iyi ki varlar.
gökyüzünde hızlı bir sohbetle devam ederken şimdi aşağı inelim.
İnelim. <laughs>
Ayaklarımız bir asfalta değsin.
Çok asfalt yok bu aralar ama <laughs> evet.
Abi Evo için yengeden ne zaman, Seda yengeden ne zaman izin çıkar? Evo ne oldu? Evo alacak mısın?
Evet. Evet.
Tommy Makinen hayali devam ediyor mu? Bu konular için bizi biraz aydınlatır mısın?
Evet. Evo konusu da benimle ilgili takip eden arkadaşlar bilir, kanayan yaralardan biridir. Arkadaşlar Evo altı tabii ki hayal. Şimdilik zaten hayal. Fiyatları belli bir baremin üzerine çıktı Türkiye'de. Arabanın dünya ortalaması seksen bin ila yüz yirmi bin euro arasında. Aslında normal ürün bazlı değerlendirdiğimizde değeri ve ederi öyle olmalı. Ama biraz mevcut ilanlar ya da zaten yüz yirmi bin euro bandında herkesi malı kıymetli, saygı duyuyoruz, bir şey demiyorum. Malını satıyorsan herkes istiyor ki en üstten satayım istiyor haklı olarak. Öyle öyle de piyasa biliyorsunuz, otomotiv piyasası allak bullak bir yere geldi. Şu an öyle bir gücümüz yok. Nasip, alacağız inşallah. Sıra ona da gelecek diye düşünüyorum hayırlısıyla. Bir şekilde başaracağız onu. Günün sonunda bir onun da videosu gelecek abi. O efsaneleşeceğiz o video. Belki şey olur kankam. Mesela şu an mesela kanal iki yüz elli yedi bin abonede. Arkadaşlar mesela abone olmayan varsa mesela atıyorum beş yüz bin abone olsam mesela beş yüz bin videosu Evo altıya denk gelse çiçek olmaz mı? Mesela şu an aklıma geldi. Olmaz mı? Niye bir şey demedin lan Semih?
Güzel bir proje.
<laughs> Olmaz. Güzel olur desene bari, insan hayalini destekler biraz. Alacağız arkadaşlar. Seda'dan izin çıktı, sorun yok. Seda biraz negatifti o konuyu hatırlıyorsunuz. Ama belki içinden şey demiş olabilir. Nasıl olsa alamıyor ya. Ben al diyeyim de nasıl olsa alamıyor <laughs> diye böyle. Yani yengem vizesini de çıkardık. En son çünkü bundan iki ay önce falan tekrar ben bu ara ara evde açılan bir konu çünkü. Ben bu çeneme vurduğu için ev o konusu. En son şey dedi Seda zaten. Al da rahatla dedi. Yani çok net konuştu yani. Hani lanet olsundan bir tık aşağısını söyledi o tonda sağ. O yüzden izin mizin yok. Hepsi tamam arkadaşlar. Sıra biraz çalışıp para kazanmakta. İmkanlar.
Herkesin merak ettiği ve arabacı tayfasının merak ettiği en büyük sorulardan bir tanesi. Kaç arabam var?
Abi karavanımız var. Araba olarak değerlendirmiyoruz ama <laughs> karavanımız var. Evdeki Defender'ı biliyor arkadaşlar zaten geçen haftaki videodan da. Tek kapı Defender'ı sattık arkadaşlar. Onun yerine bir şey geldi. Gene bir aile otomobili. Onu henüz <laughs> göstermedik. Golf arabamız var elektrikli. Elektrikli scooter'ımız var. Sesin bisikletleri var. Başka ne var? Araya bir şeyler girip çıktı, ben de bilmiyorum. Çok öyle de bağırıp çağırmadık. Hani bazen öyle şey oluyor yani hakikaten. Şu anda öyle çok böyle bir haşa ne bir koleksiyonerim ne bir öyle bir gücümüz var zaten. Beni öyle konumlandırmayın. Bazı çocuk şey yazıyor. Abi garajını çek bir gün falan. Ne garajı oğlum? <laughs> Manyak mısınız lan? Biz o adam değil. Bende öyle şeyler yok yani. İnşallah olur, ayrı konu da. Şimdilik yok.
Biraz ferahladık, rahatladık.
Evet.
Bir tık gerginlik geliyor.
Oh, D vitaminini alıyorum, hazırlanıyorum.
Abi şu kilo işini bir bahseder misin ya?
<laughs> Evet. Bak evet. Biz niye bunu başa almadık ya? Bu konu çok önemli. Arkadaşlar evet, kilo konusu. Ben şey gibi hissediyorum kanka. Mide ameliyatı gezegende ilk kez benim üzerimde denendi. Sanki bir doktor grubu denedi ve bu ameliyatı buldu ve tek bununla ilgili karar merci ve konuşmaya hakkı olan ve cevaplaması gereken tek kişi benmişim gibi hissediyorum. Halbuki kaçıncıyım? Ben benim doktorun bile bin üç yüz küsürüncü ameliyatıydım Hasan Hoca'nın yani. Ama niyeyse benimki çok olay oldu. Hem magazinde olay oldu hem sokakta, her yerde yakın çevren uzan, yani bir kilo meselesi aldı gitti. Ben iki bin on sekizin Kasım'ında oldum bu ameliyatı ve doktorla tabii ki konuştuk ve Hasan Hoca ne öngördüyse o çıktı zaten. Ama zaten hoca bana ilk başta şey demişti. Bizim insanımız genelde ameliyatı olur sonra unutur her şeyi. Doktorun tavsiyelerine de uymaz. O yüzden de hep ya kilo alır ya başka şeyler yaşar demişti. Hani sen dedi yani bu iş şeydir ya, ben özetle hoca şey dedi bana, kurallara uyacaksın bu kadar. Ben ameliyatını yapıp eve gideceğim. Sonrası sende dedi. Dolayısıyla ben hiçbir kuraldan da çıkmadım. O yüzden de kilomu korudum. Muhtemelen bu bir problem oldu ülkede. Çünkü herkes geri kilo alıyor ya. Ulan bunda kesin farklı bir şey var. Bu niye kilo almıyor diye. Hayır arkadaşlar. Katıyla sıvıyı bir arada almıyorsun. Gazlı içecekler hayatından çıkıyor. E ben de alkol zaten on dört yıldır yok. Dolayısıyla o sebepleri ben ortadan kaldırdığım için hani kilomu korumuş oldum. Şimdi de spora başladım. Hani bir yani acayip böyle bir bomba bir hikaye yok bunun altından. Nasıl kilo verdin? Neden zayıfladın? Eski halin daha iyiydi. Çok çirkinleştin. Yüzün çöktü. Hayır. Çökmedi. Hiçbir halt olmadı. Ben çok mutluyum. Gayet de sağlıklıyım. Bunu anlatmaktan altı senedir ben yoruldum. Millet ama yani bu bir de arkadaşlar bu hakikaten oturduğun yerden söylemesi kolay bir şey ya. Eski halin daha iyiydi. Kilo al biraz. Abicim sen al. Oğlum bana ne lan? Ben, yani sana ne ya da benim kilomda? Sen al abi. Deli misiniz siz? Ne kadar zor bir hayat kilolu yaşam. Ki benim gençliğim soldu bu kilo işinde. Yani ben ağzımı öğrendiğim günden beri yemek yiyorum ya. Yeter da. Bu çok konforlu bir hayat. Tavsiye ederim şişman olanlara da zayıflayın bir şekilde. Çünkü bu tarafı görmeden bilmiyor insan değerini. Ben şimdi rahat konuşabilirim. Niye? Ben iki tarafa da benim ehliyetim var. Yani ben iki tarafı yaşadığım için iki tarafla ilgili zayıflık ve şişmanlıkla ilgili ahkam kesebilirim rahat rahat. Ama millet bilmiyor. Mesela hayatında hiç üç basamaklı kiloya çıkmamış herif. Bana diyor ki ya biraz kilo al ya. Eski halin <laughs> diyor.
Ulan nefes alamıyordum ben, basamak çıkamıyordum. Yani bu kadar delirmeyin oğlum. Bir de insanın birinin dış görünüşüyle ya da bir, sadece birini ilgilendiren bir konuyla ilgili bu kadar delirmeye gerek yok bence yani. Bu şey gibi kanka, bir de mesela şahsen bir tanışmıyoruz, bir hukukumuz yok, hiçbir şeyin yok. Düşünsene mesela ben seni ilk defa görüyorum hayatımda ve yolda yürürken görüyorum. Durup dururken seni durduruyorum ve diyorum ki oğlum şu sakalını kes ya, sana hiç yakışmıyor bu falan deyip gidiyorum mesela. Bu, bu o anormallikte bir durum aslında. Böyle bir şey olabilir mi abi? Bana ne ya da sana ne, değil mi? Öyle olmuyor.
Peki gerçekten kesmeli miyim?
Yo, bence yakışıyor ama sen bilirsin.
Şunu da nete kavuşturalım abi.
Evet.
Kaç kiloydun, kaç kilosun?
Abi benim pik yaptığım yer yüz kırk iki kilo. iki bin on senesinde yüz kırk ikiye kadar ibre dayandı. <laughs> Şey gibi, radara girdik. yüz kırk ikiye kadar gördüm. Çok şişmandım. Kademe kademe o grafik hep oynadı ama şu anda yetmiş dokuz kiloyum. Ameliyatın ilk senesi bir çöküyorsun, altmış altılara iniyorsun. Orada zaten dayak yemeye başlıyorsun. Herkes orada bir laf atıyor da o süreç, yani ameliyat tıbbi olarak süreç öyle ilerlemeliydi ve öyle oldu. Şu an gayet iyi hissediyorum kendimi. Çok şükür bir sağlık problemim yok. Yaptığımız zaten bir de bu pilotluk için zaten her sene bir sağlık muayenesine girmek zorundasın. O sertifikayı almak zorundasın. Orada da verilerin hepsi optimum yerde abi. Daha ne ister ki insan sağlıklı olmaktan başka zaten. Yani bir de bunu bağırmak zorunda kalıyorsun. İyiyim ulan, iyiyim, kilo almayacağım falan diye bir delirme noktası oluyor tabii.
En güzel sorulardan, en merak edilenlerden yine.
Evet.
Dizi sektörüne ne zaman döneceksin? Böyle bir planın var mı? Gelen teklifler oluyor mu? Bu teklifleri sen mi geri çeviriyorsun yoksa teklif gelmiyor mu?
Abi bu da karışık bir cevap. Hemen özetleyeyim arkadaşlar. Zaten oyunculuk, ya kanka oyunculuk bırakılabilen bir şey değil zaten. Ya da bıraktım. Mesela bu şey gibi, hani Teoman'ın müziği bırakması gibi bir şey değil yani. Hani bırakamazsın. Oyunculuk sağlık olduğu zaman her yaşta her role bürünülebilecek bir hikaye. Ya şöyle, oyunculuk tabii ki benim gözümü açtığım şey abi. Ben on üç yaşında tiyatroya başladım. Benim başka meslek seçme veya hayal kurma gibi bir lüksüm hiç olmadı. Zaten o sistemin içinde var oldum. Mesela işte dizi oyuncususun ama on senedir dizide oynamıyorsun falan. Ya teklif geliyor tabii ki. Çok şükür hala hem eski çalıştığım yapımcılardan, abilerimizden görüştükler, hem yeni şeyler bazen gündeme geliyor ama şimdi de artık şey, yani hem bu dijital tarafta daha çok var olduk. Hem de biraz böyle yaş da geçti ya, şey istiyor insan. Hani ulan yapalım, tabii ki yapmak istiyorum ama hani artık tamam, böyle bir iyi de bir şey olsun, değişik bir şey olsun. Artık farklı bir şey, baş, orada da başka bir tat aramaya başladım. Belki o tadı yakalayınca tekrar bir araya geliriz. Belki her şey çok güzel gider, iyi gider. Belki Evo altı almak yerine bir filme yatırım yaparız, kendi filmimizi çekeriz. Bilmiyorum ama günün sonunda tabii ki oyunculuk var olacak. O oradan kurtulamayız. Kimse de benden kurtulamaz. Oradan vazgeçmek gibi bir lüksümüz yok abi. Oyunculuk çok müthiş bir şey yani. Onu hep yapmak istiyor insan.
YouTube kanalı için izleyenlere ne söylemek istersin? Bu da benim sorum olsun.
Ne biçim soru sordun lan Semih? <laughs> Ne sordun? Abi teşekkür ediyorum. Bu en başından beri benle olan takipçilerimize önce çok teşekkür ediyorum. Hakikaten kanal en başta çok hızlı büyüdü. Sonra benim tembelliğimden biraz durdu, yavaşladı. Şimdi tekrar iyi gidiyor. Hani bir aradayız. Bir de ben kendim ilgilendiğim ya da beni heyecanlandıran şeyleri de aslında paylaşmak istiyorum. Tabii ki otomobil bir bilimum taşıt işleri olacak kanalda ama farklılıkları da her zaman kovalıyoruz biliyorsun ki. O yüzden de böyle yeni bir şeyler olsun, yeni bir araç ya da başka bir şey. Yani hep böyle her telden bir şeylerle ben arkadaşlarımızla buluşmak istiyorum aslında. Yani ona ben şey konumunu çok seviyorum. Onu da hissediyorum takipçilerimizden. Yani atıyorum burayı bir başlık altında toplamıyor. Yani bu bir otomobil kanalı değil ya da bu bir atıyorum havacılık kanalı değil onlar için. Onlar için sağ olsunlar izleyenlerimiz beni şey olarak kabul ediyor. Yani abi Ümit ya da Ümit abi ya da Ümit kardeşimiz, yaşınız her neyse. Hani şey bakalım hani bu hafta Ümit ne yapmış ya da Ümit ne anlatıyor bu hafta ya da ne gösterecek. O tadı daha çok seviyorum. Çünkü salt olarak benle ilişki kuruyorlar ve benim yaptığım şeyle ilgileniyorlar abi. Önemli değil abi. Ümit abi ne yapmış ona bakalım duygusu çok temiz ve çok samimi duygu. Teşekkür ediyorum tekrardan buna iştirak eden izleyicilerimize ve abonelerimize.
Kanaldaki soru cevap kısmını bu şekilde cevapladık. Güzel bir video oldu. Sonrası için ne söylersin? Böyle bir video devam eder mi etmez mi?
Ya olabilir, talebe göre arkadaşlarımız yazarlar. Orada bir talep toplarız. Tekrar yapabiliriz. Ee, belli olmaz. Sonuçta ben bu soruları Instagram'dan topladım. Belki herkes beni Instagram'dan takip etmiyor. Ya da ayrı ayrı mecraları belki. Buradaki izleyicilerimiz belki Instagram'da yok benim hesabımda. Abone de olabilirsiniz bu arada oraya da. Hani nasıl bir şey içinde geçecek bilmiyorum. Hani sorular örtüştü mü ya da herkes cevabını buldu mu bilmiyorum ama özel bir talebim olacak. Ben hani şey ilişkisini kurmaya çalışıyorum. Yani günün sonunda tamam biz siz beni tanıyorsunuz ve bağrınıza bastınız. Ben de öyle aynı şekilde ama bazı yerlerde de üslup ve hitabet kaçıyor. Ona çok üzülüyorum. Üstelik bir de hani yaş olarak da benden küçük kardeşlerimiz biraz ileri gidiyorlar üsluplarında. O da mesela geçen de videonun altına yazdım çünkü. Yani kendi kaliteniz, yani derli toplu yazsak, karşılıklı iletişim kursak daha güzel olacak. Üzücü. Keşke daha sakin olsalar. <laughs> Ama iyiyiz. En azından e, bütün bir kitleye mal etmiyoruz bunu. Kendi abonelerimizle, kanalımızla, arkadaşlarımızla aramız iyi. Onları daha çok burada görmek istiyoruz. Abone olmak çok zor bir şey değil. Olabilirsiniz. Like atın, yorum yazın. Bu soru cevap videosuyla ilgili de yorumlarınızı yazın bu arada. Yeni bir soru varsa da çoğunlukla gelen soruları böyle havuz yapıp birkaç başlık altında toplamaya çalıştık. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sanıyorum haftaya Defender'ın son halini göreceğiz. O video olacak. Şey yaparız, haberleşiriz. Teşekkürler. Sağ ol Semih.
Biz teşekkür ederiz.
Mesela kendimi Fatih Altaylı gibi hissetmedim.
Benden dolayı mı senden dolayı mı?
Yok, genel olarak zaten öyle bir hisse de ihtiyacımız yok da aklıma o geldi çünkü böyle bir bu tarz bir şey çekince.
Ben de böyle bir havaya girdim.
Şimdi çok da tekrar etmeyeyim. Fatih Altaylı gergin bir abimiz, bize de kızar mızar bir şey olur ama. Yok yani o tamamen örnek içindi. Ta, hani kamera konuşma <laughs> tamamen.
Kestik.
Bence de keselim kanka. Şey sağ ol, sağ ol.